Evet kardeşlerim, selamünaleyküm. Bugün inşallah yirmi beşinci lemadan okuyacağız. yirmi beşinci lemada ne var? Hastalar Risalesi biliyorsunuz. Ama öyle bir Hastalar Risalesi ki insan gerçekten bazen okuyunca hastalık böyle bir şey miymiş diyen oluyor. Hatta daha yeni bir abimize denk geldim. Nasıl bir yer okuyacaksın dedi. Dedim abi Hastalar Risalesi'nden okuyacağız. İşte dedi kardeşim ben de oraya okuyordum dedi şimdi dedi. Gerçekten dedi insan dedi bu Hastalar Risalesi'ni okuyunca yirmi beş tane deva var. bir, bir, iki, üç, dört, beşte yirmi beş tane devayı anlatıyor Bediüzzaman Hazretleri. İnsan gerçekten bazen hasta olmak istiyor dedi. Gerçekten öyle. Ben belki üç dört tane arkadaşımda, ne abimde, büyüğümde denk gelmişimdir. Hasta Risalesi'ni okuyunca insan ben keşke hasta olsam diye içinden geçiriyor bile. Ama bugün o devalardan yirminci devayı okuyacağız. Niye? Benim için çok önemli. Çünkü bu zamanda hastalık sadece maddi değil. Manevi bir sürü hastalığımız var. Psikolojik hastalıklarımız var. Ve şu anda sadece Türkiye değil, dünyada bir buhran havası var yani manevi olarak. Herkes bu manevi hastalıklarına çarelerini sefaatte buluyor, günahlarda buluyor, eğlencelerde buluyor. Ama Bediüzzaman Hazretleri öyle bir çözüm veriyor ki hatta bir yerde de anlatıyor. Maddi olan hastalığımız var bizim. Hatta onu şöyle yapabiliriz. Maddi hastalığımızı düşünün. Birden ona kadar derecelendirdiğimi düşünün. Senin hastalığın da onuncu sırada olsun, en üst hastalığın. Öyle bir manevi olarak bize bir teselli veriyor ki, daha doğrusu aklımızı ve bakış açımızı öyle bir yere, ruhumuzu öyle bir yere sevk ediyor ki insanın o hastalığı ondan bire düşüyor. Bak gerçekten öyle. Hani diyebiliriz ya kardeşim sadece bir tane kitapta bir yer okuyacağız. Aklımızda bir şey değişecek. Benim şöyle onuncu derecede olan hastalığım bire inecek. Gerçekten öyle. Hatta eğer ki bu mantaliteyi oturtmayınca insan kafasında, bu manevi olarak direklerini sağlamlaştırmayınca ikinci derecede olan hastalığın bir anda ona çıkıyor. Şimdi Bediüzzaman Hazretleri tam onu anlatacak. Yani e, öyle bir şey düşünün yani maddi olarak bir hastalığınız var. Dünyanın en iyi, en sağlam teşekküllü hastasına, hastanesine gitmişsiniz. Bir hastalığın var, senin kansersin mesela. Gidiyorsun, sadece size bir şey okutuyorlar. Diyorlar ki işte hastalığınız ondan bire inecek. Ya o hastane neredeyse herhalde insanlar tüm servetini verip o hastaneyi bulmak isterler. Ben de diyorum ki Bediüzzaman Hazretleri Kur'an-ı Kerim'den almış olduğu o ilaçlardan bize öyle bir tiryak, öyle bir ilaç verecek ki şimdi hastalığı ikiye ayıracak. O ikinci olan hastalığı bizim maddi olan hastalığımızı ondan bire indirecek seviyeye gelecek. Ve hem de daha huzurlu, daha güzel, ne bileyim daha bereketli, daha huşulu bir hayat yaşamamıza sebep olacak inşallah. Öyle bir yer okuyacağız. Kesinlikle yani teker teker böyle işleye işleye dinlemenizi, hatta takip ederseniz çok iyi olur. Lemalardan yirmi beşinci lema, yirminci devayı okuyacağız. Zaten şimdi Yusuf sen yanda zaten videoda veriyor. Takip edebilirsiniz. Ama tamamını okursanız inşallah daha böyle kafada oturur diye düşünüyorum. Bugün ben bu hastalığı çok yaygın gördüğüm için okumak istedim. İnşallah beraber okuyalım, başlayalım diyorum.
yirminci deva. Ey derdine derman arayan hasta. Hastalık iki kısımdır. Bakın çok dikkatli dinleyin lütfen. Hastalık iki kısımdır. Bir kısmı hakiki, bir kısmı vehmidir. Yani akli, ruhidir. Hakiki kısmı ise Şafii Hakim-i Zülcelal, küre-i arz olan eczane-i kübrasında her derde bir deva istif etmiş. O devalar ise dertleri isterler. Her derde bir derman halk etmiştir. Bir derman yaratmıştır. Tedavi için ilaçları almak, istimal etmek meşrudur. Fakat tesiri ve şifayı Cenab-ı Hak'tan bilmek gerektir. Derdi o verdiği gibi şifayı da o veriyor. Hazık mütedeyyin hekimlerin tavsiyelerini tutmak ehemmiyetli bir ilaçtır. Çünkü ekser hastalıklar, çoğu hastalıklar suistimalattan, perhissizlikten ve israftan ve hatiyattan ve sefaatten ve dikkatsizlikten geliyor. Mütedeyyin hekim elbette meşru bir dairede nasihat eder ve vesayada bulunur, vesilede olur, vesile, vesile olur. Suistimalattan, israftan men eder, teselli verir. Hasta o vesaya ve o teselliye itimat edip hastalığı hafifleşir, sıkıntı yerinde bir ferahlık verir. Şimdi asıl yere geldik abiler. Ama vehmi hastalık kısmı ise onun en müessir ilacı ehemmiyet vermemektir. Tekrar ediyorum. Ama vehmi hastalık kısmı ise on, onun en müessir ilacı ehemmiyet vermemektir. Ehemmiyet verdikçe o büyür, şişer. Ehemmiyet vermezse küçülür, dağılır. Nasıl ki arılara iliştikçe insanın başına üşüşürler, aldırmazsan dağılırlar. Hem karanlıkta gözüne sallanan bir ipten gelen bir hayale ehemmiyet verdikçe büyür, hatta bazen onu divane gibi kaçırır. Ehemmiyet vermezse adi bir ipin yılan olmadığını görür, başındaki telaşına güler. Bu vehmi hastalık çok devam etse, tekrar ediyorum, bu vehmi hastalık çok devam etse hakikate inkılap eder. Vehham ve asabi insanlarda fena bir hastalıktır. Habbeyi kubbe yapar. Kuvve-i maneviyesi kırılır. Manevi kuvveti kırılır. Hususan özellikle merhametsiz yarım hekimlere veyahut İnsafsız doktorlara rast gelse evhamını daha ziyade tahrik eder. Zengin ise malı gider, yoksa ya aklı gider veya sıhhati gider kardeşlerim. Yani burayı okuduktan sonra kafanızda bir şeyler oturmuştur diye düşünüyorum. Ama bana böyle benim hani anladığım, hissettiğim şu. Yani hastalık sadece bir kısım değil, iki kısım. Ama ikinci kısmı öyle bir şey ki birincisini yerle bir de edebilir, birincisini daha fazla hastalaştırabilir. Yani vehmi hastalık kısmını anlamamız çok önemli. Yani vehmi hastalık şöyle düşünün. Hastalık gelmiş, ne bileyim işte şu anda son dönemde çok oluyor. İşte şuranızda bir sivilce çıktı, şurada bir ur çıktı diyor. Adam onu bir duyuyor bir anda. Allah diyor, ben kanser mi olacağım? Gelecekte çocuklarımdan mı ayrılacağım? Eşimden mi ayrılacağım? Ben bittim, bu hastalık büyürse, işlerim batarsa, bak hiçbir hastalık yoktu. Ufacık bir sivilce vardı, ufacık bir hastalık vardı. Ne bileyim işte ufak tefek bir şeyler vardı. Kafasında yatakta oturarak şu kadarcık hastalığı ikiden yüze çıkardı. ikiden bine çıkardı. Bediüzzaman Hazretleri tam bunu söylüyor işte. Aslında bizim hastalığımız bir seviyesinde. En büyük hastalık bile. Bir de o bir seviyesinde olan hastalığımız da kainatta arasan diyor onun çaresinde bulursun diyor. Ama biz vehmi olarak aklımızla, ruhumuzla, nefsimizle bu bir olan hastalığımızı çoğaltıyoruz. Nasıl çoğaltıyor, nasıl çoğaltıyoruz? Daha gelmemiş olan, daha belli olmamış olan gelecekte olabilme ihtimalini şu anda olmuş gibi hissedip onunla yerle bir ediyoruz kendimizi. O yüzden o ikinci kısımdaki vehim, düşünce, ruh gibi düşünün. O ruh da cesetle ayakta. Ruh çekilse adeta bir poşet, bir torba gibi ceset yere yığılacak. Demek ki ruh cesedi ayakta tutuyorsa ve burada da Üstad Hazretleri'nin verdiği Kur'an-ı Kerim'deki ilaçlar direkt ruha tesir edecek sebepse, demek ki o ruhta gelebilecek büyük bir şifa maddi hastalığı ondan bile indirecekse, bu vehmi ve düşüncemizden gelen hastalıklara buradaki Bediüzzaman Hazretleri'nin verdiği gibi çözümlerle müdahale etmeliyiz. Yoksa bazen daha fazla savaşmak, karanlıkta kırık elle dövüşmek gibi. Ama Bediüzzaman Hazretleri çok farklı bir yönden geliyor. Diyor ki ehemmiyet verme. E düşünsene, biriyle savaşa giriyorsun. Ne bileyim işte bir savaşta kazanmalısın. Biri diyor ki ehemmiyet verme savaştıkça. Bana bir farklı gelirdi. Ne bileyim işte şunu yaptı, şunu yaptı, şuraya gitti, şuna başvurdu, şundan yardım aldı. Hep böyle hissediyorum. Ama Bediüzzaman Hazretleri o ikinci kısımdaki hastalığa, vehmi hastalıktaki kısmımıza diyor ki ehemmiyet verme, ehemmiyet verdikçe şişer, büyür. O arılar örneği çok çok önemli. O yüzden hasta olan kardeşlerim, psikolojik sıkıntısı olan kardeşlerim bu kısmı özellikle yirminci devayı on kere değil yüz kere okuması lazım.
O yüzden çok çok ehemmiyetli olduğunu görüyorum. İnşallah bu risaleyle beraber, bu Kur'an-ı Kerim'in tefsirinden aldığımız ilaçla beraber hem maddi hastalığımız hem de manevi, psikolojik hastalıklarımız ondan bire insin diyorum. Allah hepinizden razı olsun. Devamını diğer kalan yirmi dört tanesini okumayı unutmayalım kardeşlerim. Allah'a emanet olun. Görüşürüz inşallah.